Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün böyle bir kombin yaptım. Böyle bir kombin yapmak istedim. Bugün annemin halasına gideceğiz. Hür almaya arkadaşlar. İmre ablayla beraber. Bayramın işte götürürse. Hava soğuk biliyorsunuz, motorla gidemeyiz. Bir de ben hastayım arkadaşlar. İğnem vardı benim de. İğnemi vurunacağım arkadaşlar. Zülfiye de Antalya'dan gelmiş. Fatma Deren de onu görmek istedi. Zülfiye ile gideceğiz. Annesine, Zülfiye'nin annesine. Annesiyle beraber geldiği için annesinin oraya inmiş. Erkek kardeşi onu almış. Ay yutkunamıyorum, konuşamıyorum arkadaşlar. Dün üşütmüşüm bayağı. Elime de eldiven giydim motor kullanacağım için. Motorumun şarjı pek yok ama hani böyle köy içinde gezmek için var. Emoş motoru getirir mi sen de?
Merhaba. Sen de saçımı bağlar mı?
Git bakayım saçına bakalım. Teyzelerine selam ver. Gel dışarıya çıkalım bağlayalım. Haydi gel. Arkadaşlar vallahi evimiz barkımız da görecek. Artık onu da ne zaman görürüm bilmiyorum. <laughs> Akşam görür ki Emoş.
Neyi?
Evi.
Ay gözüm.
Ya da Emoş'um görür. Arkadaşlar böyle dün soba kovası doldurduydum videoda. Gördünüz belki doğum günü videosunda. Soba kovasını da getirdim buraya. Fatih de burada Fatma Deren'le beraber oynamak istiyor. Fatma Deren de saçını toplatmadı. O da tarak getirdim şimdi. Saçını toplayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz Hürü halıya geldik. Akşam gelmesi nasip oldu. Şöyle Hürü Naz bize bir irmik tatlısı yapmış. Simit yapmış. Şunun adı neydi Hürü?
Kurabiye portakal.
Kurabiye portakallı. Lahana sarmış. Lahana koyuyor bol bol. Şurada biraz bir şeyler var. Bisküvi falan. Onları da götürseydim unuttum Hürü.
Hadi götür.
Az sonra götürürüm. İşte bardakları hazırladı Hürü Naz. Çayımız da şurada kaynıyor canlar, göstereyim size.
Adını söyleme kız.
Ne olacak? Yiyecekler mi seni?
Neyse oraları çekme. Oraları kırpma.
Olsun, bir şey olmaz. Şöyle de mutfağı Hürü alanın. Vallahi ben çok beğendim arkadaşlar. Şu üst daha hoşuma gitti. Toz olmasın diye yaptırmışlar. Keşke bizim mutfağımız da öyle <laughs> olsaydı. Beğendim yani. Burada da erzak dolabı var. Evini az sonra gezdiririm Hürü alanın. Bura annemin halasının evi arkadaşlar. Hem de Remzi abinin evi. Oğluyla beraber yaşıyorlar. Hürü Naz da onun torunu.
Beni gösterme.
Seni göstermiyorum ki. Elini gösteriyorum koyduğunu.
Bunu koyma.
Fatma da burada ablasının yaptığı irmik tatlısını yiyor. Fatma güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Nasıl sıcak. Bu iyi ısıtıyor mu?
Evet. Ben hep bunu kullanıyorum. Öbüründen de var da bu daha güzel. Öbür bak orada karesi de var.
Ya. Ben kara aldım da.
O pek iyi.
Ucuk zor kızdırıyor.
O pek iyi değil. Bu hemen ısıtıyor. Bak daha yeni koydum ısınmış.
Bu küçük iyi mi? Bu büyük değil.
Büyük kız içi.
Büyük mü?
Büyük. Bayağı büyük yuvarlak tepsi alıyor.
Vallahi iyiymiş. Güle güle kullanın. Güle güle oturun evinizde.
Teşekkür ederim.
Güzelmiş. Az sonra da Hürnaz arkadaşlar müsait olan yerleri göstersin. <laughs> Gezdireyim size. Koridorda ayna vardı. Onu çok beğendim. Bizim de var ya. Ama bu ayna daha çok hoşuma gitti.
İki tane bizim kek.
Dikdörtgen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz yedik içtik. Bulaşık yıkayacağız. Hürnaz da kayfayı yapıyor. Sen dedim kameraya göstermedim. Onun kafası burada açık. Ondan sonra ben dedim şey diyeyim dedim. O da tamam abla dedi. Böyle canlar. Bugün durumlar böyle bizde. Bugün Hülala da feriye söndürdük. Yarın da kimde söndürürük bilmiyorum. Yarın da ferse pişirecek kuru etine. Bugün gelin hep beraber yiyelim, içelim, oturalım, konuşalım. Böyle canlar bizde durumlar. Hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok. Moraller sıfır. Ne de Allah'a şükrediyor. Dualarımız Allah'ın. Hepinize de teşekkür ederim. Dünkü videoma o kadar çok destek yorumu attınız ki. Yani oturdum ağladım siz böyle yaptınız diye. Yani çok beni duygulandırdınız. Benim yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. İşte arkadaşlar. Hepimizin kaderi bir mi? Uğraş yok. Herkesin bir imtihanı. Uğraş yok bir şeylerle. Dertsiz adam olur mu? Bir takipçim bir hikaye atmış. O çok hoşuma gitti. Bir çoban hikayesiymiş. Bir adamın gözü birden kör olmuş. Doktor doktor gezmiş. Gezdikten gilli. Bir tane adam ona demiş ki hiç dert olmayan bir adam bulacağım. Onun gömleğine gözlerini sürteceğim. O zaman senin gözlerin açılacak demiş. Ondan sonra bir dağın tepesinde birini bulmuş. Bulduktan gilli arkadaşlar çobanmış o adam da. Onun da kuzuları varmış dağın tepesinde. Adam demiş ki böyle böyle demiş, seni önerdiler bana. Evet demiş ama benim gömleğim yok ki demiş. İşte adam derdinin çaresini buldu. Çobanda da gömlek yokmuş. Bizde de o hesap canlar. Bizim durumlarda böyle işte. Allah'ım sabrımızı bol versin. Dert herkeste var. Maksat o derde dayanmada, çekmede. Bize de peygamber sabrı yok ama illa ki idare edecek bir şeylere. Rabbim güç kuvvet verdiği sürece dosta düşmana karşı mecbur ayakta dimdik durmak durumundayız canlarım.
Siz benim yanımda olduğunuz sürece benim zaten sırtımda yine gelmiyor. Bana anne oldunuz, baba oldunuz, ebe oldunuz, dede oldunuz. Biliyorsunuz benim hiç kimsem yok. Allah razı olsun. Hürala da bize ebe oldu. Hala oldu, anne oldu diyenin hesabı. Bugün buraya davetliydik arkadaşlar. Onlar da bize gelmişti. Biz de onlara geldik. Vallahi daha buraya ikinci gelişim. Bir de Hatice gelinimiz ben. Yine kim vardı? Onlarla geldiydik. İyiydi, iyi davullarlar. Dört dörtlük davulladılar. Ellerine, kollarına, ayaklarına sağlık. Rabbim geçim düzenliliği versin inşallah. Vallahi dün böyle Fulya'nın orayı da yıkadık. Ama Fulya'nın bulaşığı yani çok yoktu. Ama şey çok soğuktu mutfak. Aşırı soğuğdu mutfak. Vallahi Fulya iyi oturuyor orada. Bizim mutfaktan da soğuk Emoş. Ama sen de vardın değil mi? Benim kava. Benim kava gitti arkadaşlar. Vallahi. Böyle bazen unutuyorum. Ne konuşacağımı da unutuyorum. Vallahi bugün video atmayacağım normalde. Yine de çekeyim dedim. Ne öreyim arkadaşlar? Burada benim ekmek teknem, ekmek kapım diyenin hesabı. Kimseden fayda yok. Öyle işte. Biz de kendi kendi evimizin ekmeğini kazanıyoruz. Onun bunun oğlunu kızını çırpmıyor. İşte kendimiz kazandığımız halde 40 bir kakıça dönüyor, prime dönüyor. Niyeyse. İlin çırpanlar kadar değerimiz olmadı. Vallahi olmadı, billahi de olmadı. Neyse canlar öyle işte. Siz ne gördünüz, ne yaptınız bugün? Neler yediniz, neler içtiniz, günleriniz nasıl geçti? Oy oy, bizim günlerimiz böyle arkadaşlar. Gündüz Emin ablaya gittim mi? Emin ablada işi varmış eniştemin, akşam gidelim dedi. Normalde biz gündüz geleceğiz. Hürnaz gelin de bir komşusu varmış. Hatice yenge miydi?
Evet.
Hürnaz. Ha, o da bizi bekliyormuş. Yazık bir göreyim diyormuş. Emin ablayı pek severmiş. O da nasip olmadı görmesi işte. Keşke şey deydik, nasip olmadı. Olmayınca olmuyor bazı şeyler. Bugüne nasip olmuş. Bugün geldik. Size de iyi oldu. Siz de bize buyurun gelin. Buyurun, bu servis tabaklarını nereden aldın? Şeyden mi?
Pazardan.
Pazardan.
He.
Üçü 100 liraydı.
6 tanesi 100 liraya aldım.
Altınısını 100'e mi aldın?
Evet.
İyi ucuz almışsın.
Şu kıza söyle içeri girsin.
Emoş içeri gir.
Soğuk burası.
Ne niye açmıyorsun sen?
Açık.
Ört şu kapıyı, yürü git. Yürü, yürü üşüm, yürü. Yürü git. Haydi. Açtı Emoş. Arkadaşlar bir de geçen şu bir yoruma canım sıkıldı. Burada çok yorumları dile getiren birisi değilim ama. İşte Merve sen Fatma Derin'e hiç kızmıyorsun. O çocuğa kız. Neyin ne yapacağını. Ben gayet değil. Kızıyorum kızılacak yerlerde. Siz hiç merak etmeyin. O yorum yazan insana diyorum. Sen hiç merak etme. Ben onun terbiyesini de güzelce biliyorum. Sen önce git bir kendini terbiye et. Bunu da buradan söyleyeyim.
O da bir 4 yaşında çocuk, onun annesi yok. Biz onun annesinin yerine bir şeyler olmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Annesizliğinin yerini belli etmemeye çalışıyor. Biz fink atıyor, dört dönüyor. Ondan sonra anne anne diye ağlamasın diye. Ya ben gerektiği zaman zaten Fatma Deren'le kızıyor. Millet kendi çocuğuna sabredemiyor. Doğurup doğurup fırtlatıp fırtlatıp kaçıyor. Affedersiniz yani ama bunu da söylemek zorundayım. Ben kendi kardeşime bakıyorum ya. Elimden geldiğince de bakmaya çalışıyorum. Yani bir şeysini eksik etmiyorum. Bir giydiğini bir diğer giymiyor. Yani öyle. Ben de bu, ya ben iyi olsam iyi olduğu için bir kötü bir yorum oluyor. Yani sürekli bir kulp buluyor insanlar arkadaşlar. O yüzden artık Fulya'nın dediği gibi takmamaya karar verdim. Dün de nasıl kalabalığıydı he? Sen izledin mi Hür'ün doğum gününü?
Aynen.
Evet, izledim izledim.
Hür'ü de takip ediyor arkadaşlar. Bize Allah razı olsun. Beğenisini yapıyorum çocuk. Aboneyim abla dedi. Sağ olsun, var olsun. Öyle işte. Bugün de Zülfiye geldi arkadaşlar. Onun da müjdesini vereyim size. Duruyorum duruyorum. Bir de konuşacağımı düşünüyorum. Yine konuşuyorum arkadaşlar. Ne öreyim? Kendi evimizde rahat konuşuyorum. Şöyle başka bir yerlerde konuşamıyorum da. Aslında konuşuyorum gibi de konuşuyor mu? Öyle bir konuşuyorum herhalde.
Konuşuyorum canım.
Ben pek çekinmiyorum da Emoş pek çekiniyor. Ne örsün Emoş'ta? Emoş'u çok seviyorsunuz arkadaşlar, biliyorum. O da sizi çok seviyor ama o sevmiyor sadece kameralara çıkmayın canlarım benim. Onun da kusuruna bakmayın. Şuraya koyayım, durulamaya başlayayım. Size var ya bir bulaşık makinesi şart.
Alacağız ya.
Olmaz olmaz alın. Allah alın şart.
Sen benim bebeklerimi gördün mü?
Ne bebeği ya?
Bir bak şunlara.
Göster ama şu yüzünü gösterme de orayı göster.
Dur.
Şuraya koyayım.
Sen hazır.
Arkadaşlar bakın şöyle kahvemizi de yapıyor Hürünaz. Hı. Al seni çektirim ha. Bunlarken.
Bunlar da iyi oluyor biliyor musun servis tabakları?
Evet.
Ötekinden iyi oluyor. Mesela takım bozmaktansa bir bozuldu mu daha iyi oluyor.
Evet.
Ben dördünü 100 liraya aldığını bilseydim ben de aldırırdım sana.
6 tane kız.
O zaman altısını.
Bir sürü var daha.
Nereden aldın? Perşembe pazar.
O şey saat kulesinin orada var ya.
Vallahi iyi almışsın. Biz üçünü 100 liraya veriyor diye biliyordu. Yeni mi aldın? Bayağı oldu mu?
Daha yeni. Bir ay niye anca oldu herhalde. Hala aynı. Bunlar olmuş.
Öğlen bulaşığı kiminle yıkadın ya? Yalnız mı?
Annemle.
Annenle mi yıkadın? İşte arkadaşlar biz iki kıştır bulaşık yıkamaya yok ya. Hiç vaziyetim haberim yok benim. Makineye dizdim mi çalışıyor. Bir iyi oluyor ki siz de alın makineniz yoksa. Hacer abla da makine almış ama.
Hangi Hacer abla?
YouTube'cu. Bizim YouTube'cu.
Esas mı?
Vallahi takipçi olmuş.
Gördün mü?
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun canım.
Hayırlı olsun. Yarın da Leo koşa alayım da eve gidince hevse pişireceğim. Gelin koyayım.
Sen biliyor musun pişirmeyi?
Ben bilmem pişirmeyi.
Kim pişirecek?
Leo koş pişirecek.
Levha yenge pişireceğim diyordu ya.
Pişireyim ben de diye çağır sen de.
Aynen.
Bitti mi bulaşık?
Bitti, şunları ne yapayım?
Onları at çöpe. Çöp dolu herhalde, yanına koyuver.
Çöp lira.
Siz gidin ben getireyim istersen, üşümeyin. Bitti zaten.
Olsun olsun. Sokacağım ben.
Bak fincanları da internetten aldım ben, şunları da internetten aldım.
Hangi şeyden aldı siteden?
Trendyol'dan.
Kaça aldı?
400 lira.
İyi, açarım mı? Açarım mı?
Valla bilmiyorum ki markası. Markası ne?
Merhaba. Yelek giydim üstüme.
Niye kapatıyorsun da?
Ne bileyim.
Her şeyi kapatıyorsun ama sen de.
Elim titriyor.
<laughs> Heyecanlandın mı?
Yo, çekiyorum ya.
Cezve güzelmiş kız.
Babaannem.
Ay nasıl da köpürmüş. İnşallah böyle gelin kahvende olur. Amin inşallah. Bunu Etsy'den mi aldın?
Onu abiye verdiydim.
Bizde de var.
Bir tane tek.
Bizde de şişi var. Ne kız onun adı? Şöyle sosluk gibi turunculu.
Bismillah. Giyecekler nasıl marifetsiz bu kız.
O canım niye desin ne? Nasıl severler?
Bak hele.
Daha senin yüzünü göreydi nasıl severler, nasıl güzel diye yazarlardı.
Buyurun hazır.
<laughs>
Başım açık.
Başı açık arkadaşlar. Kapalı kendisi. Evde başı açık. Biz de il değilik. Koy koy şöyle koy. Çekeyim ben, koy sen. Şunlardan mı internetten aldın Hürü?
Hangisi?
Şunları.
Fincanlar internetten. Şunu da internetten aldım.
Aa. Şunu.
Şunlar lokumlukları.
Aa.
Nasıl güzel.
Sunumluk.
Evet.
Benim.
Kız da kız 100 milyar az.
Bunlar da şu.
<laughs>
Kapat hadi.
Getir ben köpükleyebilirim. Sen onları şey.
Sık sen tamam, bunları ben dolaba koyarım, hemen yıkarım.
Arkadaşlar şunu da su ısıttıydık. Bundan yıkayıverelim.
Sen onu şuraya koy. Soğutma soğutma.
Kız çok sıcak.
Ha, sen şu üç dakika geç onu çek.
Ha.
Tamam.
Kız çeker o, bir şey olmaz. Benim telefon fazla almaz.
Kız ben çıkarım oradan.
Şuraya geç Emo. Şuraya geç.
Şu an oradan çek.
Oradan çek.
Kız soğumuş kız.
Olsun bir şey olmaz.
Sen şurada
Ben zaten soğuk suya alışkınım, yıkarım. Arkadaşlar biz kahvemizi içtik. Telefon düz tut.
İstersen şu bardakları yukarı koy, oraya çevir.
Ne bardağı?
Yer yoktur zaten. Şu bardakları var ya şuraya koy.
Şura mı?
He.
Kavanı çek. Kalkar mı durur mu ha?
Durur durur bizimki.
Kimisi de şöyle iniyor ha direkt.
Bizimki inmez. Özel yapım ya.
Nerede yaptırdınız?
Bunu onay mobilya var ya.
Pinci o kombin olmuş biliyor musun?
He he. Gayrı dolap yapmıyorlar ki. Sadece şey satıyorlar.
Malzeme mi satıyorlar?
Hı hı.
Oranın malzemesi de iyi oluyor. Halısını beğen.
He he. Çok güzel şey eşyalar var orada.
Duyurulur arkadaşlar Gülağaç'ta. Bizim de tanıdığımız bir abi. Çok da seviyor. Halıyı ben oradan kestirdim, memnunum. Halılarımızı, mutfağımın halısını, salonumun halısını, tüylüyü. Çok soruyorsunuz bana nereden kestirdin diye. Kombin Home'dan kestirdik. Gülağaç yolu üstünde Altınbaş'ta. Aksaray çevresi köylere duyurulur. Aksaray'da baktık, Aksaray'da yoktu. Oradaki halılardan.
Şu köpük sıksana şunu.
Çok mu sıkıyor?
He.
Yavrum her şey buz gibi bura vallahi.
Evet vallahi çok soğuk.
Ben de mis alıyorum 101'den. Mis al hele, o daha iyi.
Bizim şey kız kimden aldı?
Ha, bilmem mi?
Bu kendi deterjan değil, onun kabına koyduk.
Ha.
Deterjan Piril'in.
Şu 4 litrelikten mi aldınız?
He he.
Vallahi ben de ondan alacağım da almadım. Bulaşık makinesi var ya.
He. Aa, sen tablet al.
Tablet alıyorum işte. Daha makineyi aldığım tabletle birlikte vallahi gidiyor. 2-3 paket aldıydım. Pek de çalıştırmıyor. Biz iyice doldu mu çalıştırıyor.
2-3 gün daha önce dolar değil mi sizinki?
He ya.
Kim geliyor da sen?
Misafir geldi mi çok doluyor.
He.
Mesela kek, pasta şöyle bir şeyler yaptın mı?
He. Sonra bir daha geliriz size.
Gelin vallahi, buyurun gelin. Fatma da irmik şey diyor, çatallı.
İyisin iyisin.
<laughs>
İyisin. Dur şunu
Ay ay.
İşte var ya makinemiz olacak. Makine izniniz var mı?
şuraya koyma. Şuraya boş. Şuraya.
Şura boş mu?
Hı hı.
Oraya koysanız nasıl güzel olur.
Alırız.
İnşallah alırsınız. Kışın iyi oluyor yavrum. Mesela bir de misafir geldi mi iyi oluyor.
He he. He.
Oy, oy. Oy Asiyem, oy. Ney Mustafa'm, ney?
Bir çıkmak istiyor.
Hey. Şu tabak da güzelmiş kız.
O babaannemin 40-50 yıllık o tabak.
Aman nazar değmesin. <laughs>
Bir de kırılıyor. <laughs>
Saçmalamayın mor.
Esas.
İnce mor diye kesin kırlar.
Ne gülerdim vallahi.
Aman dur oğlum kırma.
Vallahi. Bu var, kimde vardı kız? Bu diğer birinde vardı biliyor musun böyle fincan?
Fincan mı?
Vallahi Meryem mi aldıydı? Birinde bir gördüm de bilemiyorum kimde olduğu. Şöyle fikrimde, zihnimde değil.
Benim şişman var mı?
He, benim arkadaşım.
Değil.
<laughs> Niye kız? Olay.
Kesin çıkmaz. Çaktırma.
Sen ne arıyorsun ya? Okula devam mı?
Yo, beni sorma.
Kuaför okulunda.
Yo, bilmiyorum ki.
Ha, gitme mu?
Beni sorma.
Tamam.
Çaktırma.
Vallahi ben de öyle bir şey yok bende de vallahi.
Konuşsana ne?
Dil kursuna gidiyordum onda.
İngilizce mi?
Bu ay gitmedim. Artık ne zaman giderim bilmiyorum. Bir dahaki ay mı giderim?
Bu kursuna ne öğreneceksin ya orada?
Dil belli o. Hobi. Kendimi geliştirmek. Bu ay ehliyet alacağım arkadaşlar. Maaşıma. Vallahi. Yatırayım. Ehliyet alacağım. Dosta düşmana karşı.
Araba?
Arabayı da aldığım herif alsın. Vallahi. Ne öreyim? Ya da kendim alırım. Bir sene çalışırım. Kendim alırım. Ne öreyim arkadaşlar? Almasam bile.
Aslında önceden ehliyet almak daha iyi ya.
Ya ne öreyim arkadaşlar? Tabii benimki şaka. Sakın yanlış anlamayın yani. Aldığım herif alsın diyeyim de öyle şey yapmayın yani. Şaka yaptım orada.
Fatma tamam ya.
Şaka maka yani alayım köşede dursun. Ne öreyim arkadaşlar? Yani köşede dursun pahalanmadan. En azından yazılayım. Parasını taksit taksit ödeyeyim diyorum. Abi tanıdık. Sesleneceğimi düşünmüyorum. Levga yenge yazdıracağım aşureyi. Ben de oraya yazdırmaya düşünüyorum işte hep beraber. Aşure maaşını alsın, ben de maaşımı alayım. Öyle canlar. Biliyorsunuz aşurede pastanede çalışıyor. Yazık çocuk aylığını her ay bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Fatma bir tarafta.
Yarın da Lev koşuna ferse yapacak. Bu üçüncü değişim herhalde.
Aynen.
Ben.
Canım bir ferse istiyor. Kuru etini yapalım da bir yiyelim.
Onu yıkadıydım.
Yıkadın mı? Fatma Deren ne örüyorsun? Bura oyun yeri değil.
Oynuyorum. Oynamıyorum.
Hayır.
Yapıyorum.
Şöyle canlar buralarda sileyim.
Yana
Şu var ya büyük çakmaktan bize de lazım.
Bir şaka.
Tamam hadi bırak karı. Yok o sileyim dur şöyle. Neyse canlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abonelikler ücretsizdir. Sizlerden ricam reklamları sonuna kadar izleyelim. Kanalıma abone olalım, videolarımı beğenelim, yorum yapmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve kardeşlerimin hayatı YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun.